Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir, eğitim amaçlıdır. Bugün BRISA, POLHO, ESEN, DURDO ve AYCES hisselerini analiz edeceğiz. BRISA ile başlayalım. Şimdi BRISA hissesinde pandemi düşüşünde arkadaşlar altı T L'deyken bu hisse yirmi sekizlere kadar istikrarlı bir şekilde çıkıyor. Ara ara dinlenmeler yapıyor. Bu dinlenmelerin çoğu zaten haftalıkta E M A beşe yani siyah ortalamamıza temas etmek için. Ee, şimdi <clears throat> hisse güzel artış sağlamış. Devam edecek mi etmeyecek mi şu şekilde belirleyeceğiz. Şimdi bizim e, haftalıktaki beş haftalık destek noktamız öncelikle yirmi beş yirmi iki T L seviyesi. Burası güçlü destektir. Şimdi hissenin bunun altına kırılmaması gerekiyor. yirmi beş yirmi ikinin altına kırıldığı durumda mutlaka burada artık e, yatırımcılar tedbirlerini alabilirler. E, ya da bekleyebilirler E M A yirmi bire inmesini. Ama şu an inecek bir görüntüsü e, yok. Ama e, oldu ki indi diyelim yirmi beş yirmi ikiler hatta yirmi beş on altılar bu seviyeler kritik seviyedir. O desteğin kırılmaması gerekiyor. Şimdi burada e, tekrardan e, şu yatayda şuralarda yaptığı gibi bakın ortalamalara değmek için bir satış yemiş o haftalarda. Burada da sert bir satış yemiş. E, bizim şu an bakmamız gereken kritik seviye arkadaşlar şu yirmi beş yirmi iki destek seviyesi E M A beş. E, bunun yanında Ichimokusar'la baktığımızda şu an e, Ichimoku'da tekniğin e, gayet iyi olduğunu görüyoruz. Ichimokusar'daki mavi ortalamamız yani dokuz varlık Tenkan-sen dediğimiz ortalamanın desteği de yirmi üç seksen ikilerde. E, şuralarda yaptığı gibi bakın buraya da temas etmek isteyebilir. Bu sebeple yirmi üç seksen ikili seviyeleri de isteyen kişiler e, referans alabilir. Ben bekleyebilirim derse ona göre artık kararlarınızı verebilirsiniz arkadaşlar. Teknikte problem yok. E, güzel kazandırmış. Pandemi düşüşünde altı liradan yirmi sekiz liraya. E, tekniğinde bozulma yok. Destekleri takip etmeniz gerekiyor. E, King Kong'da baktığımızda King Kong bize ne zaman al demiş bu hisseyi. Şu barda demiş yedi T L, yedi yetmiş iki T L barında al demiş. Al dedikten sonra hissenin geldiği yer zaten belli. Bir de günlükteki yakın destek seviyelerine bakalım. Hani günlük düzeltmeler yapıyor ya. Şimdi hisse yirmi altı seksen dörtte gün içinde böyle yirmi altı elliler, yirmi altı kırk dörtler buraların test edilmesinde bir problem yok. E, inerse de aşağıya doğru günlükte E M A yirmi bir desteği de yirmi beş yirmili seviyelerde bekliyor. E, günlükte E M A yirmi birin de kırılmaması önemli. Bakın şuradan çıkıştan itibaren hiç kırılmamış. Sadece test etmiş. Kırılırsa da artık ona göre eğer burayı bir ikili tepeye çevirecekse bunu aşağıya kırar zaten. Kırıldığı yerde de zaten insanlar stoplarını koyarlar büyük ihtimalle. E M A yirmi bir çok önemli bir destek noktasıdır. Şimdi POLHO hissesine bakalım.
Polho'da şöyle bir yükselen trendimiz var. Bu trendimizin üzerine temas ede ede gidiyor. Hatta şu an tam trendin destek noktasında. Normal şartlarda bu hissenin buradan tepki vermesi beklenir artık dört T L'den. Çünkü dört T L aşağı kırması demek şu yükselen trendini haftalıkta, haftalık demek orta uzun vadeci, vadeli yatırımcıların e, genelde baktığı ve grafiğin geneline baktığı durumuna nedir, nereden geliyor, e, nereye gidiyor gibisinden genel bir kanı e, oluşturan bir grafiktir. Şimdi bu trendin aşağı kırılması kötü olur bir kere. dört T L'nin altı problemli, onu söyleyeyim. Buradan tepki vermesi beklenir. Ortalamalarına baktığımızda eğer ki kıracaksa, şu an E M A beşin üzerinde tutunuyor beş haftalığın. Ama burayı kıracaksa arkadaşlar şu aşağıda E M A yirmi biri görüyorsunuz. üç seksen T L seviyesinde yirmi bir haftalık çok güçlü desteğimiz var. üç seksenin kesin tutması gerekiyor. İsteyenler üç seksene kadar bekleyebilir. Çünkü oradan da tepki verme ihtimali olabilir trendi kırıp. Bunun takibini yapın mutlaka ama üç seksenin altı problemli gözüküyor. Günlükte baktığımızda günlükte beş günlüğün yirmi bir günlüğü aşağı kestiğini görüyoruz. E, mutlaka dört on T L seviyesinin üzerine çıkması gerekiyor bu hissenin. dört sıfır beş, dört sıfır onun üzerine çık, pardon dört on, dört beşin üzerine çıkması gerekiyor. E, günlükte de takibini yapın. Burada bir formasyon üretip tekrardan dört seksenli, dört doksanlı seviyelere çıkaracaklar mı? Yoksa aşağı mı kırılacak? Mutlaka takibini yapın. Şu an kritik seviyede gözüküyor. <clears throat> Kararlarınızı ona göre verebilirsiniz. Ben Ichimokusar'a bakacağım. Şimdi Ichimokusar'da parabolik sarımızda problem yok. Mum e, Tenkan-sen ve Kijun-sen arasında sıkışmış gözüküyor. Aşağıdaki kahverengi ortalama yirmi altı varlık güçlü ortalamadır. E, bu ortalamanın kırılmaması gerekiyor. Mutlaka bu ortalamayı da referans alın kendinize. E, o kırılırsa da zaten üç seksende dediğim gibi E M A yirmi bir çok güçlü destektir. Onun altı tehlikelidir arkadaşlar. Objektif olarak değerlendirirsek. Şimdi ESEN yeni halka arz olan bir şirket. Bu hissenin e, tekniği çok okunmuyor ama e, genelde yeni arz olan his, e, hisselerin başına gelen olayları görebilmek açısından böyle bir şablon olsun karşımızda. Şimdi ESEN halka arz olduktan sonra şu seviyelerde, sanırım dokuz T L'li seviyelerde yirmi iki buçuklara kadar tırmanıp bir flama formasyonuna yatıyor yanda. Bu formasyonu yukarıya kırdıktan sonra e, tekrardan yirmi T L seviyesinden kırk dörtlere kadar tırmanıyor. Şimdi bu tırmanışın E, nereye kadar olacağıyla ilgili e, tamamen kullanıcı, e, yatırımcıların talebi, e, hacmi, bu hisseye bağlılığıyla alakalı faktörler burada etkili hacim oluşması. E, şimdi ortalamalardan açılan hissenin her zaman ortalamalara dönme çabası yapması gerektiğini biliyorsunuz zaten. Şu an ortalamamız otuz iki T L seviyesinde kalmış. Hisse kırk nokta altmış T L'de. Şimdi bunun e, ortalamalara dönme çalışması yapıp yapmayacağı konusu e, ileriki günlerde göreceğimiz bir durum. Ama ortalamalara geri dönmek isterse de arada şu an sekiz T L'lik bir fark var. Şimdi günlük grafikte baktığımızda yakın destek seviyesini söyleyeyim size. Şimdi hisse kırk altmışta bakın günlükte otuz sekiz altmış sekiz bir destektir. Eğer otuz sekiz altmış sekiz T L seviyesi kırılırsa biraz problemli. Çünkü bir sonraki desteğe yirmi bir gün, e, günlük ortalamamızda otuz iki T L seviyesinde. İsteyen kişiler şu otuz sekiz altmış sekizi destek olarak belirleyebilir. Bunun altına kırılırsa ben satarım der. Ona göre kararlarınızı verebilirsiniz. Çünkü güzel bir prim yapmış. Sürekli e, E M A beşe temas ederek bir çıkış gerçekleştirmiş. En sonunda da bir satış yemiş. Bakalım takip edeceğiz. Belki buradan tekrar yukarıya doğru bir atak yapar. elli, elli beş, altmış böyle gider yani. Bu da olabilir. İhtimal dahilinde. Ona göre kararlarınızı vermeniz gerekiyor bu hissede. Durdo hissesini bir arkadaşım soruyordu ısrarla. E, şimdi bu hissede ne var? Şimdi pandemi düşüşünde arkadaşlar bu Mart aylarında altı liradayken hisse henüz on dört lira kadar çıkmış. Şu an on iki, herhangi bir prim söz konusu değil. Şöyle bir geniş periyotta baktığımızda bir yükselen üçgen göze çarpıyor ve hatta şu geri dönüşte bir breakout dediğimiz yani retest, hani test ediyor kırdığı formasyonu. Burayı şu an test ederken arkadaşlar on bir seksen yedi seviyesine kadar geri çekilme ihtimali olabilir. Hatta şu on iki T L'ye kadar e, geri çekilme yapabilir ama buradan tekrar tepki vermesi beklenir. Anormal bir durum olmazsa. Buradaki destek seviyemiz de şu an e, şöyle söyleyeyim. E, yirmi beş haftalık desteğimiz on iki yirmi bir T L'de. Bu on iki yirmileri hatta on iki on altıları test etme ihtimali olabilir. E, burayı test ederse herhangi bir problem yok. Hatta buranın kırılıp hem şuradaki trend desteği hem de E M A yirmi birimiz on yetmiş sekiz seviyelerde on yetmiş sekize kadar düşmesinde de bir sorun yok. Ama oraya kadar düşmemesi gerekiyor formasyon gereği. Şu on iki yirmileri en kötü ihtimalle test edip tekrar atak yapması beklenir. E, mutlaka bunun da takibini yapın. Ortalamaları aşağı kırmasın. Ichimokusar'la baktığımızda Ichimokusar tekniği gayet güzel, bir problem yok. E, King Kong da son iki mumda vermiş buy sinyalini. Bakın King Kong anlık veriyor sinyalleri. Ona göre takipte kalmanızda fayda var.
Durdu'nun bir de günlük yakın destek seviyelerine bakalım. E M A beşi kırmış beş günlüğü ama yirmi bir günlük on iki otuz dörtte. Bu on iki otuz dört T L seviyesi de bir destek olarak çalışabilir. Çünkü E M A yirmi birin günlükteki, e, seviyesi on iki otuz dört. E, tekniğinde bir problem görmedim dediğim gibi. A C S'e bakalım. Şimdi A C S'e garip bir grafik var arkadaşlar. Bu hisseyi, e, Mart aylarındayken kaç T L'deymiş? Şu on T L'li seviyelerden, sekiz on T L'li seviyelerden hisse yüz otuzlara kadar, yüz yirmi beşlere kadar tırmanıyor. Bu çok ciddi bir prim. Hani bayağı bir prim. Ondan sonra yüz yirmi beş T L'den hisse kırk liralara kadar geri düşüyor yani. Bu hoş bir görüntü değil. Yukarıda alan çok kişi zarar etmiş olabilir. Sonra tekrardan atak yaptırmaya çalışıyorlar. Ama bu sefer yüz onlara kadar, e, çıkıyor ve şu tekrardan geri çekiliyor. Şu an doksan iki elli seviyesinde. Bakın bunun şimdi, e, destek noktası seksen dört T L seviyesinde, yani E M A beş siyah ortalamayı görüyorsunuz. Bu hissenin seksen dört T L'nin altına kırılması sorun, problemli olur teknik olarak. E, çünkü artık orayı kı-, kırarsa kırmızı ortalamamıza, yani, e, E M A yirmi bire tekrardan test etme ihtimali olabilir. Bu sebeple isteyen kişiler siyah ortalamayı destek olarak kullanabilir. Eğer orayı kırmazsa seksen dört T L seviyesini tekrardan atak yapıp önce yüz on T L'yi geçmesi gerekiyor. Sonra da yüz yirmi beş T L'leri geçmesi gerekiyor. Hani durumu, e, şu an bu şekilde. Mutlaka bu destek seviyelerini referans alın kendinize. Ona göre kararlarınızı verin. Ichimokusar'la baktığımızda parabolik sarımız onaylı. E, mumlar ortalamaların da üzerinde. Ama dediğim gibi şu prim, düşüş, tekrar çıkış vesaire sert hareketleri var. Takipte kalın mutlaka arkadaşlar. Haberlerini de takip edin bu hissenin. Bugünkü analizler bu kadar. İstediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız listeme ekleyip analiz ederim onları da. Sıfırdan borsa grafik analiz eğitim setimizde de e, isteyen arkadaşlara, yeni başlayan arkadaşlara yardımcı oluyorum. D M üzerinden bana ulaşırlarsa eğitim alarak e, yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. E, eğitim almadan arkadaşlar tek bir lot dahi almanızı tavsiye etmem açıkçası. Az önce gösterdiğim o düşüşleri, çıkışları hepsini zaten grafiği okuyarak anlayabiliyorsunuz eğitim sonrasında. E, mutlaka kendinizi geliştirin bu alanda ve yatırımlarınızı doğru bir şekilde yönetin. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.